Özlemişim ha. Ve bunun ekran niye titriyor?
Eyvallah İsmail.
Fotoğraf alayım mı?
Al. Çıkak.
Çıkalım mı abi ya? Geç oluyor.
Tamam, çıkalım yavaştan. Geçin önümden siz.
Deniz.
Oğuz burada mı?
Yok kaptan. Geç kaptan.
Tamam.
Bir dakika.
Onun arkasından Yiğit abi çık.
Onun arkasından Batuhan abi.
Beni bırakın, ben geçeyim.
Siz çıkın çıkın.
Batuhan abi.
Çıkın siz.
Ferdi çık. Ferdi.
Çık.
Çık abi. Umut sen de çık.
Tamam, çıkıyorum ben de.
Batuhan abi sen de çık. Oğuzhan abi en arkadan gel çık.
Ya bende retarder var, 40'ı geçmiyor, neden? Retarderi nasıl kapatacağım?
Z miydi? Öyle bir şeydi.
Z miydi? Böyle bir şey devam.
Ben bir ayar yapıyorum. Neyse.
Nasıl sıraladım herkese Oğuzhan abi?
Göremedim ki ben atlamayı.
Bir dakika, benim şu retarderi düzeltmem lazım ya.
Görev benimdi de <laughs> bu seferlik sen yaptın.
Sollamak yasak beyler.
Böyle geçeyim de abi. Çıkaran yoktu, ben de çıkardım.
Geç kaptan.
Aynen, sollamadan devam edelim. Mesafe koyalım, güzel olur.
Yol verin.
İyi dermiş.
Daf da güzelmiş ha.
Ben istedim lafı.
Abi yaparız, sen gel ya. Sen gel. Her daim yaparız.
Kaptanımız nerede kaptanımız?
Benim önümde seyrediyor. Kaptanı ön tarafa alabilir miyiz?
Kaptan rica etsem önüme geçebilir misiniz?
Tabii ki tırı götürmeye çalışıyorum.
O zaman geçici kaptanlık görevi bana düştü. 80 sabit. 80 sabit.
Soldan biri geliyor.
80 sabit devam.
Oğuzhan 61 yolda çok geziyorsun ha.
Umut abi. Umut desen ona.
Soldan biri daha geliyor. Umur diye.
Sen bayağı geride kaldın herhalde.
Kim? Yok ya.
Haritada göremiyorum ben seni.
Umut sen nasıl oluyorsun?
Arkanızdayım.
Umut.
Şu artisti yatıracağım.
Yatırma yatırma, canlı yayındayız.
Hareket yapmasın o zaman bana.
Ters davranma sen.
80 sabit devam o zaman.
Bozma şu konvoyu ya. Geç eski yerine. Veya en arkaya.
Oğlum ne kadar sessizsiniz, az konuşun ya.
Hadi gençler.
Uykum var uykum.
Doğan abi sağa, Doğan abi. Alo.
Evet. Beyler sohbet etsenize ya. Allah Allah.
Dolar ne kadar?
İsmail abi görüyorsun değil mi İsmail abi?
<laughs>
Bu normal konvoy yaparken bu kadar susmazlar.
İsmail abi işte mi?
Haha.
İyi, kolay gelsin.
Eyvallah Emre.
Şekil ha.
O değil de Doblo'yu ne yaptın onu sen ya.
<laughs> Emre neredesin Emre? Niye gelmedin Emre?
Motorla geziyordur o çakal.
Değil mi? Motorla geziyordur. Doğru diyorum. Aldı motoru şimdi.
Yani bizi unuttu.
Abi. Biri işe başladı, bizi unuttu.
He. Onun zaten yüzünü göremiyoruz.
Arttırmayın abi, tampon yapın.
Sabit kaç?
80, 118, 80. 81.256 5000.
80 mi? 120 ile geliyorum la.
Gel. Gel hele gel gel, bırakın gelsin.
Oğlum yayına bakayım derken yoldan çıkıyorum ha.
Alttaki abiyle aramda 17 metre var.
Bir tampon yapın.
Hadi onu bir metreye düşür.
Ha şimdi bana bak.
Sizce ECS ne zaman çıkar?
Ne çıkar? Neyi?
ECS.
Umut yerine geç.
Valla Ferdi sesinin yarısı çok kısık geliyor ya. Mikrofon herhalde sıkıntı var.
Değil mi şimdi?
Sabiti 115'e çıkarayım mı?
Oğuzhan abi.
Ya bak be.
Efendim?
Şimdi bu konvoyda konvoy düzenleyici yok ya.
Hı.
Geçici ben alayım mı?
Hadi ol. Hadi.
Bu da her şeyin geçicisi oldu.
<laughs>
Geçirecek bugün bizi ama hadi bakalım.
Eyvallah oğul.
Geçin siz.
Eyvallah. Motoru almış unutmuş bak. Aynen diyor.
Geç abi geç geç geç.
Gişe var. Yavaş gidin. Yavaş, yavaş, çok yavaş, bayağı yavaş. Durun hatta.
Yaz Emre'ye 20 lira. Yazalım. Ne demek? Hatta Emre motor aldı. Emre zengindir. 30 yazalım.
Yani.
Benzin ne kadardı ya?
Çok para.
20 litrenin parasını Emre'ye yazıyoruz. Şimdi bu tırlarını
Evet, bu akşam masrafını Emre'ye yazıyoruz gençler. Emre hop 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 ne yapıyorsun?
vurun, kırın, dökün. <laughs> Abi elim mouse'tan kaydı.
Allah neden 20 TL? İstersen 40 lira da yapabiliriz Emreciğim.
İstersen 35 de yapabiliriz bir Fransa parası.
Yani olay olabilir.
Birine hediye ederiz. Değil mi?
Çekiliş yaparız. Emre'den alırız parası.
Mesela bana.
Emre çekiliş düzenliyorum. Çekiliş paralarını da senden alıyorum Emre.
Direksiyondaki topuz var ya, aracın içine çok uyumlu olmuş.
Aynen. Ahşaplıya.
Aynen.
Mehmet'in eline sağlık.
Eline sağlık vallahi.
Afiyet olsun.
Atın şunu ya.
<laughs> Emre diyor ki
User joined your channel.
İsmail abi bize demedim şunu banlayın diye.
Selamünaleyküm.
aleykümselam.
Sen.
Aleykümselam.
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 Emre sen yeter ki 300 iste, ben sana 500 de yazarım. Allah gidiyordu.
Ben ne zaman sabit 115 yazsam gişe geliyor arkadaş ya.
Süre yaz be. Lan bu özel numara kim ya? Emre al işte özel numaralarını arıyor Emre. Hep senin yüzünden. Nereden bulaştırdın beni?
Ne oldu abi, hayırdır? Ya.
Oğlum canlı yayına bakayım derken gidiyorum, az daha gidiyordum.
Uyku tutmadı abi ya.
Gel konvoya.
Ya şimdi siz ilerlemişsinizdir.
Olsun. İleriye bir yere ışınlan single player'da.
Yok.
Single'dan Türkiye haritası oynayacağım ben biraz. Yarın katılın.
Alptekin abi bak iki tekerleği yukarıdan gidiyor. Bak bu profesyonel iş ya, bu profesyonel işi.
Adamsın. Yatırayım mı?
Emre sen de Türkçe yazmayı öğren Emre.
Hayır.
Zombi benzinlik yapayım.
Benzinlikte durabilir miyiz?
Yayında donma vesaire var mı? Drop mrop.
Benzinlikte bir durabilir miyiz?
Benzinlikte durabilir miyiz? Kaptan durabilir miyiz?
Durabilirsiniz tabii, çıkışta bekliyorum biraz.
Kaptan açmış şarkıyı tabii, uzun yol keyif yapıyor.
Ah.
Korkuyorum Yiğit, yavaş gel.
Ah bir de ben açabilsem var ya. Ah YouTube ah. YouTube beni duyuyor mu YouTube?
Ben sana açayım abi.
Ah YouTube beni duyuyor mu? Yok la ben telif yerim sonra.
Ha. E gerçi o sistem var değil mi? Ben söyleyeyim abi, ben söyleyince telif yok mu?
Yo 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 sakın sakın sakın. Allah korusun var ya.
Herkes karşıladı mı benzini?
Kanka drop olabilebilirdir.
Kıyamir.
Yani olası bir şey.
Çıkıyoruz bak.
Ferdi geldi.
Ayaz Team'in YouTube kanalında değil mi yayın abi?
Aynen.
Evet. Çok nadir droplarımız oluyor.
İzleyeyim.
Olabilir öyle arada.
Sola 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 geç geç geç. Umut geç.
Uçacağız buradan.
Batuhan yolu bloklama da ileri geç.
Umut.
Tamam.
Hırsız başın cezasını servis çeker. Umut ne oldu?
Abi benzinlik niye durdunuz?
Ferdi'yi bekliyor.
Kaptan ilerledi.
İsterseniz devam edin, ben geri yetişirim size.
Yo yo bekleriz, sıkıntı. İsmail abi acemi şoför diyor ya. İsmail abi ya beni savunsana azıcık bak. Acemi diyor bak.
İsmail abi.
Yayından konuşuyorum.
Ha.
Oğuzhan abi Kalaysızlık'ta attığım makasın videosu duruyor mu?
Oğlum o ben o zaman video çekmiyorum.
Bir dakika.
Acemi diyenlere gelsin.
Eren Talay diyor.
Ya rastgele bir direksiyon kırıyor, ona da makas diyor ya.
Ya he he Umut kıskanma.
Abi Eren Talay diyor. O bizim Eren abi mi?
Evet.
Ha.
Hani kaptan nerede kaptan?
İlerledi o. Oho uçtu.
Kaptanımız uçtu.
Uçtu öyle mi? Yavaşlıyor mu? 60'ta falan gidiyor.
Oğlum bekliyoruz.
Yavaş yavaş. Hala mı bekliyorsunuz?
Ha.
Ula nasıl bir benzinmiş ya?
Ferdi.
Efendim?
İşin uzun mu?
Sahura kaldırıyorum bizimkilerini ya.
Ha tamam. Kaldır da gel o zaman.
Tamam bekleyin, biraz beklersiniz.
Tamam.
Devam edin isterseniz, sıkıntı yok.
Devam et Oğuzhan abi.
Bir dakika bekleyebilecek misiniz ya size zahmet.
Devam bekleriz.
Emre diyor ki ya bu saatte Enes'le Batuhan'ın ne işi var? Sütünü içip yatın diyor. Emre de Batuhan'a söyle. Batuhan o Batuhan değil yalnız.
<laughs> Ben değilim.
Ben 20'ye sabitleyeceğim, sabitlemiyor.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi alın kim? Enes sen misin?
Aleykümselam.
Evet.
Yukarıda Kazım diye biri var. Bakar mısın?
Tamam.
User left your channel. User left your channel.
Aleykümselam.
Emre sana doğum gününde söyle. Sana Türkçe yazı seti alacağım, tamam mı? Daha doğru düzgün yaz diye.
Eren abi yetki istiyor ama.
Tamam abi ben işimi hallettim.
Tamam ben anladım, ben anladım. Sen duydun mu dedi?
Oğuzhan abi.
Efendim?
Ben doğum günümde abi 29 istiyorum.
Ne istiyorsun?
29.
Ne zaman? Doğum günü.
Aynen abi.
Tamam sen bana al, ben sana alacağım ya, sen bana al.
29
User joined your channel.
Tamam abi çıkalım hadi.
Haftalık 60 lira maaş alıyoruz abi.
Oğuzhan abi.
Efendim.
Beni kekleyecekler.
User was moved out of your channel.
Oğuzhan.
Efendim.
G29 alacağım zaman ben sana alacağım, sen de bana alacaksın, tamam mı?
Tamam kardeş ama önce sen yollayacağım bana.
Tamam.
Tamam. Ben onu satarım, tamam mı?
Tamam.
Onu yapacağız direkt abi, herkes kendini alsa ya.
Yo, biz böyle seviyoruz.
Sahura kadar buyurun artık. Manyetik ikili. Yok kardeş. Ya eyvallah düşündüğün için de. Şu an yayındayız, kusura bakma. Yayına selamlar. Eyvallah Batuhan Bölükbaşı.
Aleykümselam.
Batuhan bak Emre sana laf atıyor ha.
Bana mı?
Sütünü içsin diyor.
Titriyorum.
Yok, bölük başına.
Emre bak doğru düzgün yaz Emre. İyi geceler. Daf Euro 6 yok mu?
User was moved to your channel.
Selam.
Aleykümselam. Daf Euro 6'yı da yarın akşam Daf Euro 6 yapalım o zaman.
Abi yarın konvoy evini ben hazırlayabilir miyim Mehmet'le ortak ikimiz?
Fark etmez Mehmet'e.
Mehmet ben dedim yapar, hatta Mehmet'in işine gelir.
Ferdi.
Ben yarın alayım toplayayım bilgisayarı, Mehmet'in evine geçeyim.
Abi yarın yeni Mercedes yapalım mı? Veya eski.
Tamam, Ferdi çık önden. Ya kaptan.
Enes arka tekerime bak.
Ferdi çık.
Ya yarın WhatsApp grubuna söyleriz. Bir şeyle ortak kararla.
Tamam.
Şey yaparız.
Kanka biz 8.25'teyiz, yavaş yavaş gidiyoruz.
Kimle?
Bilmiyorum, biri vardı az önce, o da yok artık.
Çık abi.
Tek başıma gidiyorum.
Çıkın abi, çıkın abi, bekle.
Umut çık sen de. Çık Batuhan abi.
Geçin beni, geç geç geç.
Ben Oğuzhan abiyle yardımcı.
Geliyorum abi ben de hemen şimdi şeye.
Tamam.
Yarış yapalım mı?
Hacı arada drop oluyor diyorsunuz da mobil veriden izliyorum. Olmuyor o kadar.
Ulan ben de izliyorum abi, ben de olmuyor.
12 vitesi var sende Oğuzhan abi.
Bilmiyorum, aynı oğlum sevler. <laughs> Geç beni, geç geç.
Ki kan.
Ulan yayına bakıyorum da yayında hiçbir problem görünmüyor.
Kaptan kabin ışığı yok bunda Faruk. Yani multiplayer'de kabin ışığı diye bir olay yok da şey var. Bu Mike Griffin yani Skyline'ın bu modifiye DLC'si var ya. Onun şu arka panoya bir tane LED pano ekliyorsun. Hani onunla beraber kabine biraz şey yapıyor, etki ediyor, güzel oluyor, böyle mavi loş bir ışık veriyor. Onun dışında başka bir şey yok.
Raven var.
Ha, Raven var mesela. Raven'da da böyle turuncu bir ışık vuruyor. O da güzel.
Dragon var. Ücretsiz.
Ne var?
The World of Trucks'tan Dragon vardı.
Ha, bir ara çekilişe dağıtmışlardı aynen. Dragon bir şey bir şey var. Onun tam ismini bilmiyorum. <laughs> Bir şey bir şey. <laughs>
Onu yapınca abi benim yaptığımı yapsınlar. Gittim yukarı lambaya bir tane disko topu taktım. Döndürüyorum böyle kumandaya basıyorum, 20 lira daha iyi.
Oğlum oyun içi diyorlar.
Kaptan neredesin?
Oyun içi oyun.
Yani işte hem gerçekte hem oyunda daha iyi oluyor. Aynı şey veriyor. Böyle ekrana ekrana yansıyor. Da başımı döndürüyor.
Kaptan.
Ben sabit tutturuyorum ya.
Efendim.
Kaptan yetişene kadar basın o zaman.
Kilometre kaç?
Kaptan yetişene kadar basın. Kaza yapmayın.
Kilometre kaç?
820'deyiz biz.
Oo. 1835.
Tamam, 15 kilometre var, çok az.
Eyvallah İsmail. Faruk sende ne var? Single player'da oynuyorsan vardır. Hani orada mod olarak eklenebiliyor.
Yavuz İsmail abi yukarıda. Devam edin abi siz. Arkadan geliyorlar.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Eren abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Eren abi yayını izlerken gördün dayanamadın geldin değil mi abi?
Devam etseniz.
İyi.
Devam edin abi siz. Abi devam edin.